Hadi silah. Hadi. İlk sen alayım.
First blood.
Lan nasıl lan? Lan ne oluyor arkadaş? Ben anlamadım ki ya. Lan. <laughs> Mermi kalmadı. Oğlum sana da geleceğim, bekle. Burada bir yerdesin. Oğlum sakin sakin. Bu durma. Bu adamı bir alabilirsem. Durun bakayım, dur. Şunu bir önce alayım ben. Sana geliyorum, dur. Sen oradasın zaten, sıkıntı yok. Gördüm. Lan! <laughs> Lan korktum, zombiler falan saldırıyor zannettim. Of. Şu an rahatladım. Yalnız biz neredeyiz? Tamam, alanın yakını sayılır. Şimdi abi. Duydum. Hadi oğlum, lazer, holo ne varsa ver. Ulan adi. Abi yok. Şunu vazgeçelim.
Chip terminal is almost ready.
Sana ben bir 4x takacağım, bekle.
Gel bakayım yavrum. Var mı başka?
Airdrop has been delivered.
Abi sen çok konuşma ya. Kurban olayım. Tamam ben şu zombiyi halledeyim ya. Hah, süper. İşte bu çok iyi oldu. Tamamdır. Zombimize gidelim. Şöyle atayım da belki. Evet, kasap kardeş. Görülecek bir hesabımız var senden. Defterim kabarıkmış ha. O ne lan, ne oluyor? Ödüm koptu lan. Oğlum bak giriyorum, sonra arkamdan gelip durmayın ha. Hop. Bak bak bak. Ya arkadaş bak işte. Ben çatışıyorum çatışıyorum. Son dakikada beni vurmaya çalışıyorsun değil mi? Ama yemezler. Oh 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 oh. Malzemelere bak.
Skill chip ready for upgrade.
Oh. Çip ipkimiz de tamam. Tamam arkadaş. Lootum hazır benim. Kasap kardeş. Şu defterimizi kapatalım kardeşim. Borcumu ödemeye geldim. Oh.
Airdrop has been delivered.
Neredesin?
Half of the players are eliminated.
Lan ne oluyor? Abi çok uzak ya.
Airdrop has been delivered.
Ya arkadaş. Lan oyaladın beni be.
Abi inşallah oyunun sonunda yine tanka yenilmeyiz ya. Ya sabahtan beri maç yapıyorum. Abi 20-25 kille her seferinde tanka geri denk geliyoruz ya. Abi mouse da ara sıra aşağı kayıyor. Sinir etti beni. Evet.
Airdrop has been delivered.
Dedim seni. Zombilerim bakayım ne yapacak. Oğlum nereye lan?
Chip terminal is almost ready.
Abi ben bu zombileri seviyorum ya. Gerçi sevilecek bir yanları yok ama yine de seviyorum.
The safe zone is collapsing.
Lan nereye gittiniz? Oğlum lan birim var burada. Yok. İyi. Demek zombilerime zarar verirsin. Oğlum bir tane adam var burada da. Neredesin?
Airdrop has been delivered.
Aldım aldım da. Ve nasıl kaçıyor ben anlamıyorum ki ya.
Tamam. Tepedesin. Sen de gördüm. Hadi zombiler. Hadi zombiler. Dolun. Tamam. Radar da at sen. Geldim geldim geldim. Sabırlı ol. Geldim.
Chip terminal is almost ready.
Abi nasıl ya?
The safe zone is collapsing.
Abi şu mouse da kayıp kayıp duruyor ya. Bekle bekle. Öldü mü öbürü? Gir gir evin içine gir. Evin içine gir oğlum. Evin içine saklan. Zombiler geliyor. <laughs> Mermi yeter mi? Yeter. Abi kaldı.
Down to the last 5 players.
Çok tepiyor abi silah. Şöyle bir şey yapsam sana sevinir misin?
Ama olmadı ya. Olmadı ya. Nasıl ölmüyorsun ya? Evet. Çok aptalca oynadım ya. Güzelim maçı 50 verdim ya. Resmen adama güzel maç verdim ya.
Only two players left. Almost there.
Neyse. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Biraz değişik bir oyun oldu. FPS güzel, gerçekten güzel. Ben FPS'ye çok kaldım bu aralar. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.